Sizlerle birlikte e, P U B G güncelleme geldikten sonraki e, inceleme yapacağız. Hemen şunu buraya alalım ya. Hı. Nereye atlasalım? Atlasalım ne lan? Atlayalım. Ee, ya ben testeyi alamıyordum ama çok, çünkü çok adam var, o yüzden gitmeyeceğiz oraya. Bir tane daha maç yapacağız. Aralarda keserim zaten. Ondan sonra başladığımda ya da gitsek mi ya? Gitmeyelim. Şimdi hemen ölürüz. Yani ben çoğu şey görmedim. O motor, motor var ya, onu gördüm. Ee, iki tane yeni silah gelmişti. Onun ikisini göremedim. Yani beraber inceleyeceğiz. Ama benim F P S'im çok da niye böyle oldu bir an? Bir de gittik nereye atladık arkadaşlar ya. A S M diye bir tane silah var. beş elli altı yakışmış. Yani bayağı bir sevdim silah. Şöyle yapalım. Bu arada yeni üst vermişti. Ön kayıt yaptırmıştık. Herkes yaptırmıştı daha doğrusu. bir milyonu geçmişti yaptıranlar. Hatta belki iki milyon falan geçmiştir. Onlara bakmadım ben. Ön kaydımı yaptırdım. Bir önceki maçta yerden kar doksan sekiz bulmuştum. Adamlar öldürdü beni ya. Aha! Yeni gelen silah buldum. Evet arkadaşlar. Bir dürbünsüz bakalım. Bakalım nasılmış. Oo, bayağı bir iyiymiş ha. Bu arada diğer silah da droplardan bulunuyor yani. Drop'a gitmemiz gerekiyor onun içinde. Peki bir silah sıkalım bakalım nasılmış. Ha, bu adam var ya. Nane yedirtir vallahi. Çok iyi. Yani en iyi silahlardan birisi olabilir taramalardan. En iyi silahlardan birisi olabilir. Bence. Bana göre. Bak, içeride cihazını anlamadım. Aha yine mi aynı yok. A K M'yi alalım. Ama bir de silahımız bitince böyle kırmızı oluyor. Ben onu çok sevdim. Ya anlayabiliyoruz bittiğini. Bir şöyle yapalım.
Tamam, böyle kullanırım. Scar var. Tamam. Biraz silahımız olsun da adam gelirse vuralım. Hem A S M güzel denk geldi. İyi ki gelmişiz buraya. Bir de arkadaşlar hani şöyle atlı tırmanma, bak burası kötü olmuş işte. Hemen ayağa kalktı, eskiden böyle değil de. Hemen yine yere değince hemen ayağa kalkıyordu ama bu yere gelmeden ayağa kalkıyor. O yüzden ben bunu sevmedim. Yani adamlar böyle güzel vuruşlar yapıyordu. Artık yapamayabilir derken dört x bana takılıyormuş. Evet. Ve şöyle bir duruşu var. Tamam. Yani bütün dürbünlerle deniyoruz. Bu arada bu alttaki mavi şeyi sadece video çekerken görüyorum bu arada. Video çekerken bazen oyunlarda görüyorum ama çok ara sıra oluyor. Bir de şu kareli yerler şey olmuş. E, yuvarlak olmuş. Ben yuvarlak işte bazı, bazı cihazlarda yuvarlaktı. Bende yoktu öyle. İşaret fişeğinin rengi de değişmiş. İşaret fişeğinin rengini beğenmedim bu arada. Bir de ee, bayıldığımda, ben mesela bir arkadaşım bayıldı. Buradan kırmızı bir ışık yanıyor bazen. Fark et, fark ettiniz, fark ettiniz mi bilmiyorum ama güzel mi olmuş? Gerek var mıydı? Hayır, bence gerek yoktu. Yani ilgimizle alakası varsa olur yani, bilmiyorum. Bu arada bu yerler değişmiş. Ayarlar böyle aslında bu kareli yerler yoktu. Bir de telefonla... Oha. Ben de bunu söyleyecektim ama bak arkasında. Ben nereye sıkıyorsam. Aa, içinden bir şey mi çıkıyor?
İnşallah içinden bir şey çıkıyordur. Bence bir şey çıkacak. Aha. Vallahi da bir şey çıkıyor. Ama ben... Aha. Niye duruyorsun? Tamam. Oha. Yani ben biliyordum böyle ama bu kadarını beklemiyordum yani. Ama bak geri dönme. Aha. Allah'tan bot vardı ha. Canım az zaten. Bot da geldi, tam oldu vallahi. Sıkar. Ama inşallah uzun şarjör vardır. Bu ne? Mini tombul şarjör. Oo, adamlar kanlı kuzgun. Siz A K M'yi mi daha çok seviyorsunuz yoksa M yedi yüz altmış iki mi? Ben M yedi yüz altmış iki daha çok seviyorum aslında. Ne yapıyorsam. Aslında ben adam öldürmek için bazen böyle kullanıyorum. Böyle yapıyorum, adamın kafasını karıştırıyorum. O zaman adam rahat, daha, daha da rahat ölüyor. Tamam. Ben M yedi yüz altmış iki alacaktım bari. Tamam. Bu arada kutular hemen geliyor. Yani hiç zorluk yaşamıyorum. Vektör geldi. İşimize yaramaz. Yani gerek yok. Mini tombur şarjör onu bilmiyorum. Bakarız sonra ne işe yarıyormuş diye. Bu arada bir tane motor var. Ona bir iki kere falan bindim. Size göstermek istiyorum. Kolay bulunuyor zaten. Bu arada hani bu şeyler gelince artık buggy'ler falan artık zor bulunuyor. Neyse bilmiyorum. İşte orada bir hata olmuş galiba. Ben çok zor buldum ilk maçımda. Güncelleme sabah yedide gelmiş dedim. Sabah dokuzda dosya olarak indirdim. Arkadaşlar ben bir motoru bulup geliyorum. Evet, evet arkadaşlar. Şu loot vardı ya bir tane arabada. Onu kovalıyorum şu anda. Lan sür sür. Önde dur da bari ne yapayım. İnşallah bizi de ezmez. Tamam.
Lan! Ne yapsana ha? Tamam güzel. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver dedim. Hayır. Oha o ne lan? Tam bir tane daha verdi güzel. Bir tane daha verebilirsin. <laughs> Tamam seni yine yakalarız. Ha tamam durdu galiba. Arabayı patlatacağım en son. Mermi bitti. yedi altmış iki vereceksin bana. Bana yedi altmış iki vereceksin. Bu arada buggy gördüm. Yani buggy'yi şurada gördüm. Buralarda yol mu? Yol mu ne vardı ya? Ha, şurada bir uzaklarda bir yol var. Orada. yedi altmış iki yok mu ya? Tamam. Turboyu basıyoruz hemen gidiyoruz. Bu arada benzin dolu. Ya ben normal benzin var ya arkadaşlar. Benzin bataryayla. Ba bataryayla benzin. Yakıt bidonu yapılmış. Lan burada adamlar mı var? Yoksa kendisi mi veriyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? Lan bir veremedin değil mi yedi altmış ikiyi? Lan burası bizim lan. Biz yapmıştık bunları. İşte geliyor. Güzel harekat. Lan. Lan dön dön. Heh, tamam. Oha. Bir durursan sevinirim arkadaş. Arkadaş yoluma alçakları uzatma sakın. Tamam güzel. Biraz daha. Arabayı patlatacağız. Patlatsın zaten de neyse. Bak işte kötü olmuş burası. Yine kaç tane dört x'imiz oldu. Buna dört x takalım da mermisi yok onun. Bir kar doksan sekiz versin. Hani bir Mosin de verebilirsin ama Mosin galiba artık sekiz x takılmıyor diye duydum. İnşallah öyle değildir, yalandır. İnşallah. Çünkü sekiz x yani normal keskin nişancıya iyi oluyordu. Mosin'e de çok iyi. Tam da alan geliyor ya, boşver. O loot'u. Kaç tane loot almışsak bize. Silah mı değiştirsin acaba? Te- Tesla yerine gidelim mi? Gidelim mi? Ben gidiyorum. Tesla'yı o bayağı büyük.
Lan internet. doksan altı M S'e çekiyor. Yani yüz altmış iki oldu. Tamam. Burada galiba şalterler indireceğiz. Şalteri indirmemiz gerekiyor. Şalter. Lan yap yapmışlar mı? Yok, yapmamışlar. Tamam o zaman biz alalım. Nerede ya? Vardı burada. Ne? Bak en son Uzi'yi alacağım. yedi altmış iki vardır ya. Değil mi? Vardır. yüzde yüz vardır. Yoksa yani daha ne diyeyim. Ama hayvan gibi loot var. Görüyor musunuz? Tesla. Niye çıkamıyoruz ya? Burada mıydı? Evet. Tam bunu indirmişler. Eksik yapmışlar galiba. Şu, şu, de şurada var. Bunu da mı indirdiler acaba? Tam onu indirmiştir. Tamam. He, bir tane daha vardı da. Nerede şimdi? Aha. O yedi altmış iki miydi? Aha. Polis kalkanı. Aha. Şimdi nane yediniz arkadaşlar. Tesla. Hihi vay. Aha, yedi altmış iki bayağı bulduk. İyi. Tam sandım ya. Çok benziyordu çünkü. Oh. Tam bunu indirmişler. Tam Tesla gelmesi gerekiyor. Acaba olmuş mu bile? Aldılar mı adamlar? Daha Tesla burada duruyor. Aynı yere gelmişiz ya. Ben diyorum. Üstüne indirmişler. Tamam şunu yedi altmış iki alalım. Tam da burada da vardı. Aha burada. Tam bunu indirmişler. Eee. Vallahi delireceğim.
Apaçık görünüyor. Tesla Tesla'yı bir kere sürdüm evet. Lan adamlar M yirmi dört bulmuş. Mermisini dolduralım. Burada loot niye yapmamışlar onu da anlamıyorum. Lan. Yani nişangah böyle ben böyle yaptım. Aslında bu normal nokta gibi bir şeydi. Ben böyle yaptım. A K M var tamam. O video bayağı uzun oldu ya. Şu maçta bitmedi ya. Ben o motoru bulacağım. O sonra size geleceğim. Arkadaşlar burada bu arada drop'un da rengi değişmiş. Buraya drop düşmüş. İnşallah yeni silah buluruz. O adam almamış. Tamam, Groza'yı aldım. Güzel. Mük. O yeni silah çıkaydı iyiydi ya. Çıkaydı iyiydi. Bu arada iki kişi hala beni izliyor. İki arkadaş. Bir ve üç numaralı. Ya hayır ya. Uf. Şöyle gidelim. Hayır ya. Of, yanlış yaptım. Tamam. İnceleyelim. Bakalım nasıl kırılıyor. Bir dakika, alan geliyorlar. <laughs> Bir dakika. Bu alanda şey oluyor mu? O bayağı can oluyor. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Kaç. Of, bot ölmüş burada. Burada da bot ölmüş. Lan. Hayır ya. Şuradan.
Ben bir araba bulup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yolda Tesla'yı buldum. Yanındaki araba ne? Oha. Yok artık. Bu ne lan? Bu da Tesla, bu da Tesla. Yok artık. Tamam, bunlar tekerleği patlamış galiba. Yok. Al, ben şunu aldım da bunu almadım. Lan bu o değil. Lan sür sür. Süremiyorum. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Dayan. Oh be. Oh be. Hadi koş koş. Hadi koş koş. Koş koş. altı x. Yok artık. Var gel geldi mi? Ya gelmedi ya, bir de onunla uğraşacağız. Uğraşmayalım daha iyi. Lan. Hadi. Hadi hızlı. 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 Hareket mi ediyor? Hareket ediyor değil mi? Yok. Yok, hareket etmiyor. Hadi lan. Hadi. Hadi. Bir gıdım. Bir gıdım. Hadi bir gıdım. Hadi kurtar. Hadi kurtar bize. Yetiştik galiba. Yetiştik. Vallahi yetiştik. Vallahi billahi yetiştik. Bu ne lan? What? Gir. Açılıyor. Ne açılıyor lan? Füze mi fırlatacağız oğlum? Ha, ne, ne oldu şimdi? Tövbe estağfurullah. Engel, niye engelleniyor oğlum? Ya var ya ya. Var ya ya. Çok akıllıyız biz. <laughs> Evet. Yes sir. Şimdi ne olacak? Buna bir gelelim. Bu çatıya bir girelim. Yes. Oy. Tamam alan. Adam oradan beni nasıl gördü? Duvar arkasına mı vuruyor adam?
Çok iyi oynadım dedim gitti. Ama müktü. Mük. Nah atarım. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, güncelleme ile ilgili şeyler yaptık. Yani inceledik biraz. İnşallah siz de bu video memnun olmuşsunuzdur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz man. Şöyle yapalım. Abone olmayı unutma. Video yirmi iki dakika bak. Uğraştım o kadar. O kadar bak. yirmi iki dakika. Görüşürüz.